Arap sabunuyla yerleri siliyor şu anda. İpek iyice delirdi bak vallahi.
Ay bir psikiyatriste falan mı görünse bu kız? Yani hiç normal değil bu hareketler.
Bence de, bence de. Oltan amca da öyle dedi zaten.
Aklın yolu bir tabii. Oltan'ı göremedim bugün ofiste. Sen gördün mü hiç?
Görmedim. Nereden göreyim ben? Selin'in başında nöbet tutuyorum zaten.
Serra ya. Oltan'la ilgili yol alamadım diye canım çok sıkılıyor.
Belki de sana karşı öyle duygular hissetmiyordur İpek. Hı? Boşuna kürek çekiyor olabilirsin mesela.
Ne demek bu? Ha? Ne demek istiyorsun sen? Ya ben kendi kendime aşk hayallerimi kuruyorum ben. Ne demek istiyorsun Serra?
Öyle bir şey söylemedim ya.
E ne demek istedin o zaman? Belki de sana karşı öyle hisleri yoktur demek ne demek?
Ay, ay İpek seninle hiç uğraşamayacağım tamam mı tatlım? Hadi kapatıyorum ben canım. Bay bay.
Dur dur. Dur tamam kapatma. Özür dilerim. Ya anlasana işte. Senden fikir almaya çalışıyorum. Yani hislerime niye karşılık vermiyor öğrenmek istiyorum.
Baban yaşında olduğu için olabilir mi acaba?
Yani olabilir tabii bilmiyorum. Ama bir yandan da hiç öyle halleri yok.
Tamam, tamam canım. Hadi sonra konuşuruz tamam mı? Kapatıyorum ben. Bay bay.
Tamam. Tamam. Haberleşiriz.
Ablacığım yet.
Ne yapıyorsun? Yeni sildim. Sil şuraya önce. Sil ayaklarının altını.
Tamam. Tamam.
Yukarıya da kuru bez koydum. Onunla da kurula, tamam mı?
Tamam.
Hadi çekil ayağımın altından, daha çok işim var.
Selin yetmez mi ya? Ha? Bırak hadi ablacığım. Hadi gel lütfen.
Yetmez de. Bak. Mahvetmişsin. Dolandım buralarda, mahvetmişsin. Dedim ben sana ama dikkat et diye. Görüyor musun şu hali?
Görüyorum bu hali.
Rezillik. Rezillik.
Buyurun Oltan Bey.
Vay! Oltan amcacığım. Ben elini öpeyim. Bırak! Hala delikanlı gibisin Oltan amca ya. Formunu nasıl koruyorsun? Aa! Aa!
İndirin lan! İndir!
Sen Tolga'yla bir olup Diclelilerin evini basmışsın ha? Sen Diclelilerin kim olduğunu biliyor musun Kudret? Senin niyetin benim oğlumu öldürtmek mi lan?
Tolga çok yalvardı Oltan amca. Ben yapmayalım dedim. Bunlar büyük bir aşiret dedim.
Diclelileri kapıma getirttin lan benim. Oğlumun canıyla tehdit ettiler beni.
Yemin ederim benim niyetim ol.
Lan! Bunları baban duysa, hı? Senin gerizekalı oğlun da benim gerizekalı oğlum gitmiş Diclelerin evini basmış desem ne olur?
Elini ayağını öpeyim Oltan amcacığım.
Tamam. Bu işi düzelteceksin Kudret. Tamam. Hı hı. Şimdi beni iyi dinle. Söylediklerimi harfiyen yapacaksın. Anladın mı?
Bu tamamdır ya.
Peki Tolga Bey.
Tolga.
Kudret, hoş geldin.
Müsaade var mı?
Gel gel. Ne oldu oğlum yüzüne falan ne oldu? Diclelilerin işi mi yoksa?
Kardo ayıp oluyor ama ha. Dicleliler kim lan? Bana bulaşmaya cesaret edebilirler mi?
E ne oldu oğlum?
Ya. Amcaoğlunun bilardo salonu var. Gideyim bir vurayım dedim. Baktım iki grup arasında kapışma var. Araya girince bir iki tane de bana denk geldi. Ben de çocukları hastaneye postalamak zorunda kaldım.
Diclelilerin intikamı falan değil yani değil mi?
Ya Tolga az kafanı çalıştır be oğlum. Dicleliler benden intikam alacak olsa döverler mi? Kafama sıkarlar.
Doğru.
Bak bak. At bir tane ağzına.
Ne o?
Cennet bahçesi.
Yok ya istemem.
Lan şeker lan işte. Atıyorsun ağzına bir tane, ne ağız kokusu kalıyor ne bir şey.
Niye ağzım mı kokuyor?
Nefesi açıyor abi. Okoliptüslü.
Okaliptüs.
Her ne karın ağrısıysa.
Ver hadi ver bir tane.
Kalk hadi. Gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz ya?
Alemlere akmaya.
Ya bırak Allah aşkına benim alemlere akacak halim mi var ya?
Ya ne yapacaksın kanka? Böyle kös kös oturacaksın mı?
Ha.
Bak benim de kafam bozuk zaten.
Ne oldu, niye bozuk?
Pederle kapıştık. Aynı bildiğin gibi. Ne yapsam yaranamıyorum.
Yaranamıyorsun abi bu hayatta bir babana, bir de sevdiğine yaranamıyorsun.
Hadi hadi. Hadi kalk.
Hayır, hayır.
Kalk.
Abi hayır, ciddi diyorum, hayır ya gelemem.
Hadi kalk kalk gidiyoruz ya.
Ya gelemem.
Tolga, hayat bir gün. O da bugün oğlum. Hadi hadi.
Ya hayır ya Kudret.
Hadi kalk.
Ben...
Kalk gidiyoruz.
İyi tamam tamam. Tamam dur. Tamam gidelim bari. Kafa dağıtırız dediğim gibi.
Hadi kafa dağıtalım. Kanka, iyi misin?
Dur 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 dur. Dur dur.
İyi misin? Kankacığım?
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Heh.
İyiyim.
İyisin tabii, iyisin. Şişt. Aslan.
Geldik değil mi?
Geldik.
Nereden, buradan mı?
Hayır, buradan.
Buradan.
Evet.
Buradan değil, buradan.
Burada.
Allah belanı versin Kudret.
Gel gel.
Oo Kudret Bey, buyursunlar.
Kraliçemiz. Tanıştırayım. Tolga, bu kraliçemiz. Kraliçemiz bu Tolga.
Memnun oldum.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Kudret, nerede kaldın aşkım? Bu yakışıklı da kim?
Tolga.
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 E ne dikiliyorsun babacığım? Hadi geçelim içeri.
Bir, bir müsaade eder misiniz? Gelsem. Ee, benim kafam dönüyor. Ben gideyim.
Düz koyuverecek yer arıyorsun kankacığım.
Aa, öyle değil bak. Kafam dönüyor. Gideyim gideyim.
Hayır ola be. Yenge korkusu mu bu?
Kafam dönüyor.
Hayır hayır. Bak buraya kadar geldik. Gireceğiz. Bir eğleneceğiz. Havamız değişecek.
Kudret hadi artık.
Tolga Bey. Uyanın Tolga Bey.
Hı.
Kalkmanız lazım Tolga Bey, Oltan Bey.
Aa, git ya git. Git Hamza, uyuyacağım git.
Haberler hiç iyi değil. Kalksanız iyi olur.
Ne haber ya? Ne? Ne haber ya?
Sizinle ilgili bir video internete düştü. Oltan Bey bayağı bir kızdı. Anlayacağınız köpürüyor. Öyle diyeyim.
Ne videosu?
Bir dakika. Siz bakın isterseniz.
Genç iş insanı Tolga Kaşifoğlu dün gece Şile'deki bir villada düzenlenen partide dağıttı. İçkinin su gibi aktığı partide değişik kadınlarla eğlenirken görüntülendi. Aşırı alkollü olduğu her halinden belli olan Kaşifoğlu. Allah belanı versin Kudret.
Tam istediğim gibi. Tamamdır. Tolga aradı mı seni?
Aramadı. Ama arayacak illa. Ne diyeceğim Oltan amca?
Villadaki çocuklardan biri yaptı dersin. Ben de yeni gördüm. Kim olduğunu bulacağım. Canını okuyacağım. Bir şeyler söyle işte, tamam?
Tamam. Hı. Arıyor.
Açma. Mesaj yollarsın. Şimdi sen kaybol ortalıktan. Bir müddet gözükme, tamam?
Sen nasıl istersen Oltan amca.
Aç şunu şerefsiz, açsana şunu.
Tolga yemin ederim haberim yoktu. Ben de şimdi gördüm. Çok üzgünüm kanka. Gerçekten bak. Bizim arkadaşlardan birinin işi herhalde. Yapanı arıyorum. Bulacağım. Hesabını da soracağım mutlaka. Sana haber vereceğim kanka.
Allah kahretsin.
Günaydın.
Günaydın Kahraman.
Günaydın.
Günaydın.
Ne zaman geldiniz siz?
Vallahi bilmiyorum ki kaçta geldik oğlum.
İki gibiydi.
Ha, iyi, fazla kalmamışsınız. Ben sabah gelirsiniz diye düşünmüştüm.
Yok yok, Selamet'in oğlu geldi. Diğerlerinin yakınları falan. Öyle olunca çıktık biz de.
Ay, nasıl durumları?
İyiler, iyiler. Ben konuştum bugün. İko, kavurmalı yumurta nerede kaldı?
Getirdim hocam, getirdim.
Nihayet İko. Hadi.
Hocam sıcak sıcak.
Kavurmalı yumurta.
Hocam vallahi fıkır fıkır yağlar derdi, bir güzel oldu, bir güzel oldu.
Ağzının suyu akıyor anlatırken. İko kendinize de yapın. Öznur'la birlikte yiyin mutfaktan.
Tamam hocam, yaparız. Hocam kavurma da kavurmaymış hani bu Kars'tan getirttiğiniz et değil mi?
Hı hı. İko, evet. Bittiyse tekrar söyleyelim, göndersinler. Hı?
Var hocam biraz daha.
İyi.
Ee, doktor ne diyor? Yarın çıkarlar mı?
Nerede, nasıl çıkacaklar? Mümkün mü Nazan Hanım? Çıkamazlar onlar, hayatta çıkamazlar. Bizim de Antalya'da bir komşumuz vardı. Onun oğlu da kamyonun altında kalmıştı. Aylarca ameliyatlar, fizik tedaviler çıkamadılar.
Yarın çıkıyor İko. Konuştum ben.
Ha, ama siz tabii en iyi yerlerde, en iyi hastanelerde tedavi ettirdiğiniz için iyileşmişlerdir hocam. Sizin gibi patron zor bulunur hocam.
Ay İko çenen düştü gene sabah sabah.
Tamam hocam. O zaman ben portakal suyu sıkayım. Ee, C vitamini ister misin?
Çok güzel olur. Hepimiz isteriz İlknur abi.
Peki.
Aynen hepimize. Bol bol.
Ay her lafa karışıyor, her lafa bir yorum. İlla her şeye cevap verecek.
Gerçekten yarın mı çıkıyor?
Yok canım, bunun için söyledim. Doktor en az üç gün yatarlar dedi. Yatsınlar, dinlensinler, iyileşsinler.
Ya teyze, üç gün yatacaklarsa ben hastanede üstümdeki bütün parayı verdim de üç güne yetmez o ya. Para yollamak lazım. Olmaz.
Yollatırım ben tabii. Onlar gurbet ellerde. Ensar halledersen neye takıyorsun böyle şeyleri kafana?
Efendim Ozi?
Günaydın. Ne yapıyorsun?
Günaydın, kahvaltı yapıyorum.
Sana bir link yolladım. Onu bir açsana.
Ne linki?
Aç da bak. O Tolga'nın ne haltlar yediğini bir gör.
E ne yapıyorsun Ozan'cığım ya?
Görsün anne, görsün. Tolga'nın nasıl biri olduğunu anlasın.
Kahraman, bu kaza niye olmuş?
Hı.
Allah aşkına.
Hakikaten e, yağmurdan falan mı kaymış araba? Nasıl olmuş?
Vallahi bilmiyorum ki, dikkatsizlik herhalde ya.
Ya millet telefonla araba kullanıyor. Bu hale geldik artık.
Hı.
Ne oldu?
Önemli bir şey değil. Saçma sapan bir haber. Ee, bana ne?
Ee, ne diyorsun?
Bir şey demiyorum. Bana ne diyorum?
Oylum. Uğruna her şeyi göze aldığın adam bu işte. Anladın mı? Bu. Bak içinde en ufak bir duygu varsa, en ufak bir kırıntı bile kaldıysa Oylum.
Ya kalmadı. Kalmadı, rahat bırak artık beni. Tamam kalmadı. Niye arıyorsun bunun için? Kapat.
Bu çocuk da iyice zıvanadan çıktı. Rezillik. Rezillik ötesi rezillik.
Ozan'cığım ya aşk olsun yemedin, içmedin, yetiştirdin yani.
Ya yetiştireceğim tabii anne ya, yetiştireceğim. O Tolga'yı hala seviyorsa değmeyeceğini görsün.
Ya tamam dayıcığım görsün de yani.
Ya bir de o kadar konuştuk ya biz bu Tolga'yla. Ya bu kadarına yapmaz insan. Ya yazıklar olsun herife ya. Yazıklar olsun resmen ona da ya.
Allah Allah ne var bunda? Herkes kendi yoluna giden. Ne var bunda?
Ya iyi oldu diyorsun.
Evet yani tabii ki iyi oldu. Tamam işte herkes kendi yoluna. Zeyno.
Gördün mü Can? Baban yine rahat durmadı. Ne zaman durdu ki? Ne zaman ne yapacağını, ne yapmayacağını bildi ki zaten.
Girebilir miyim?
Tabii.
Uyandın mı?
Uyandı. Bahçeye ne zaman ineceğiz diye bekliyor.
E tamam çıkartalım o zaman bahçeyi şimdi.
Üzerine bir şeyler giydireyim öyle çıkaralım.
Tamam. E, yok mu bu aralar bir aşısı maşısı?
Niye?
Ne bileyim götürürdük birlikte. Güzel olur. Aşıyı yaptırırdık. <laughs>
Bir ay var.
Bir ay mı?
<laughs> Evet. Bir ay sonra eğer müsait olursan götürürüz.
Olurum tabii. Her zaman müsait olurum. Oğlum bir şey soracağım.
Bir şey hissetmedim. Hiçbir şey hissetmedim. Hissetmiyorum da. Umurumda değil Tolga'nın ne yaptığı, ne yapmadığı.
Doğru. Biz çok şey yaşadık. Geçti ama bitti. Yani onun hayatı başka, benim hayatım başka.
Yanlış anlama. Yani duygularını sorgulamak değil derdim. Böyle bir şey hakkım da yok. Ee, sadece ne hissettiğini merak ettim.
Haklısın. Haklısın merak etmekte ama dediğim gibi. Aşağıda kendim için utanmadım ya da kendim için sinirlenmedim. Can'ın babası sonuçta Tolga ve oğlum adına utandım. Böyle bir şeyin yayılması onun için canımı sıktı.
Can'ın babası o değil. Hatırlıyor musun bir gün şey demiştin bana. Can'ın hem annesiyim hem babasıyım. Bence öyle.
Öyle. Öyleyim.
Tolga Kaşifoğlu'nun gece boyunca hiç oturmadığı, değişik kadınlarla samimi bir biçimde dans ettiği görülüyor.
Tolga'ya bakar mısın?
Uzun zamandır gecelerde göremediğimiz
Kıza nasıl sarılıyor?
Sadece o kıza sarılsa iyi hayatım.
yakışıklı genç iş adamı Tolga Kaşifoğlu, işte gecelere böylesine hızlı bir dönüş yaptı.
Bak şurada sarışın kız vardı ya az önce de onunlaydı. Bak bak şimdi de başka birisinin yanına gidiyor. Salak.
Şile'de bir villada düzenlenen özel bir partide görünen Tolga Kaşifoğlu,
Ya bu oylum için ölüp bitmiyor muydu?
Onun aşkı başka kadınları görene kadarmış demek ki.
gece boyu çok sayıda genç kadınla yakınlaşırken görüntülendi.
Bak büyük aşk işte.
Ya bir dağları delen Ferhat, bir de şişeleri deviren Tolga.
İçkinin su gibi aktığı gecede İstanbul gece hayatının popüler simalarının da olduğu geceden sızan flaş görüntülerin
Bu ikisinin aşkının üzerine tanımıyorum.
Öpüştü mü onlar?
başrolünde Tolga Kaşifoğlu vardı.
Aa, aa! Öpüştüler gerçekten.
Bekar olduğu yıllarda
Ay, Tolga'ya bakar mısın? Nasıl kendinden geçmiş dans ediyor.
magazin gündemine
Ben asıl şimdi neyi merak ettim biliyor musun?
kısa bir süre önce son aşkı
Oylumu. Oylum bunu izleyince ne yapacak acaba? Onu çok merak ediyorum. Böyle surat ifadesini görmek isterdim.
Geçtiğimiz hafta karısının merdivenlerden
Kuduracak.
Kudurmak ne kelime be? Delirecek, delirecek.
Normalde de zaten suratsız gudubet bir şey. İyice ortalığı ayağa kaldırmıştır. Ya Serra bir şey soracağım. Sence bunlar tekrar görüşürler mi?
Sana ne? Ha?
Oltan amca.
Sen kimsin ya? Ha? Sen kim oluyorsun da oturmuş benim oğlumun arkasından konuşuyorsun? Üstelik onun evinde.
Oltan amca aslında biz o...
Aslında siz ne? Ne siz? Bu kızı almışsınız karşınıza, Tolga'yı çekiştiriyorsunuz. Kim bu ya? Kim?
Oltan amca biliyorum öyle dışarıdan bakınca biz dedikodu yapıyormuşuz gibi gözüküyor. Ama öyle değil yani Azra'nın kötü bir niyeti yoktu Az...
Ne dedin sen? Azra mı?
Azra?
Tolga'yı yalan ifadeyle tutuklatan Azra bu mu?
Ha. Sen Tolga'yı içeri attırmak için uyduruk ifade vereceksin. Yalancı şahitlik yapacaksın. Sonra bir de oturup onun arkasından konuşacaksın öyle mi? Kızım sende hiç utanma arlanma yok mu? He? Çık git buradan.
Oltan Bey. Serra.
Bak hala konuşuyor. Kızım elimden bir kaza çıkacak. Bir daha gözüm görmesin seni. Hadi.
Öyle olsun.
Oltan amca ben Azra adına çok özür dilerim. Ya hatta isterseniz Tolga'dan da özür dileyebilirim. Biliyorum çok kızdınız ama... Hani eğer...
Sen de git.
A- anlamadım.
Çık git.
A- ama ben...
Bak Serra, elimde kalacaksın.
Tamam, tamam.
Defol buradan. Tamam. Selin'le yalnız bırak beni.
Tamam.
Videoyu görünce sen de üzüldün. Üzüldüm biliyorum. Ben de üzüldüm. Kızmadım. Öfkelenmedim. Ama çok üzüldüm. Benim oğlum böyle bir şey yapmaz dedim. Yapmaz çünkü. Yapmazdı. Tolga böyle bir çocuk değil Selin. Ne oldu? Nasıl oldu? Bu hale geldi bilmiyorum. Bizim bu durumu toparlamamız lazım. Tolga'yı düştüğü bu çukurdan çekip almamız lazım. Tolga'yı eski günlerine döndürmemiz şart.
Biz mi?
Biz Selin. İkimiz. Bunun için senden yardım istiyorum. Böyle bir şeyi tek başıma yapmam mümkün değil. Çok uğraştım. Her şeyi denedim ama olmadı. Bunun için bana yardım etmen gerekiyor. El ele verip eski Tolga'yı geri getirmemiz gerekiyor.
Ama senin kendini toparlaman lazım. Aşkın için, sevdiğin adam için güçlü olman lazım. Kendi evini tekrar kurmak için dimdik ayakta durman gerekiyor. Ne diyorsun Selin? Var mısın, yok musun?
Baba ben, ben Tolga'yı bu dünyada her şeyden çok seviyorum. Onun iyiliği için, mutluluğu için elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım.
Aferin kızım.